Ha bir de bana laf çaktı terbiyesiz.
Kim?
Yeni asistanım.
Ne dedi?
Ya tuvalette karşılaştık biz bununla. Ben yardım istedim bundan işte peçete falan. Allah'ım görmen lazım. Bir havalar, bir afralar, bir tafralar falan. Ben Murat Sarsılmaz'ın asistanının asistanıyım dedi.
Bu doğru.
Ben de Murat Sarsılmaz'ın sevgilisiyim. Ne olmuş yani dedim. Sevgililik bir pozisyon değilmiş.
Bu da doğru. Kaldı ki bir zamanlar sevgiliydik demek istedin herhalde, değil mi?
Murat kız beni aşağıladı diyorum. Sen neredeyse gidip teşekkür edeceksin. O kızı işten çıkarmanı istiyorum.
Anlamadım.
O kızı işten kovacaksın.
Niye, doğruyu söylediği için mi?
Sizi gördüm, tamam mı?
Neden bahsediyorsun sen?
Arşiv odasında gördüm sizi. Alt alta üst üsteydiniz ya.
Kazaydı o.
Hı hı, eminim öyledir. Ama kız işi biliyormuş. Arşiv odasından daha mükemmel bir fantezi mekanı gelmiyor doğrusu aklıma.
Didem! Kazaydı diyorum o. Ki sana açıklama yapmak zorunda olmadığım halde söylüyorum bunu.
Kalbimi kırıyorsun.
Sen bunu istiyorsun.
Ya Murat, bana bir şans daha veremez misin?
Kimse kimseye şans veremez Didem. İnsan şansı kendi yaratır. Ya da yakaladığı şansı senin gibi kendi elleriyle kaybeder.
Düzeltebilirim.
Yanlış yoldasın.